Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu kazanım testlerini çözeceğiz. 10. sınıf 1. ünitesi olan elektrik manyetizmadan başlıyoruz. İlk testimiz, hadi gelin başlayalım. Elektrik akımı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birimi amperdir. Akım dediğimiz şey I'ydı hatırlarsak. Birimi amperdi. Bakalım birimi amperdir demiş. Doğru. Temel bir büyüklüktür. Temel büyüklükleri nasıl sıralamıştık? Bunu 9. sınıfta öğrenmiştiniz. Kısa muz diye sıralamıştık. Kısa muzda K kütle, I ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zamandı. Akım şiddeti dediğimiz zaten amper. O yüzden temel bir büyüklüktü. Bu temel büyüklüklerin dışında kalanlar da türetilmiş büyüklüktü. Üçüncü öncülümüz iletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarıdır. Zaten tanımı böyle. Evet, iletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarıdır. O zaman cevabımız Edirne. Elektrik akımının iletimi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Metallerde serbest protonlarla iletim sağlanır demiş. Hayır, protonlarla değil elektronlarla iletim sağlanır. O yüzden yanlış. Bir devrede oluşan elektrik akımı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Serbest elektronlar elektrik alan yönünde sürüklenir. Elektrik alanı şöyle düşünün. Elektrik alan şurası artı burası eksi ise elektrik alanının yönü artıdan eksiye doğrudur. Elektronlar diyor elektrik alan yönünde sürüklenir. Neden bir elektron eksiye gitmek istesin ki? Elektron artıya doğru gitmek ister. Çünkü kendisi eksidir. O yüzden bu yanlış. Akım yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğrudur. Evet, bu doğru. Pillerden düşünün. Yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru dolanıyor akım. Bunu biliyoruz. Doğru. Devre akımı elektron akımıyla aynı yönde kabul edilir. Hayır. Elektron akıma terstir. Akım bu tarafa doğruysa elektronlar da tam tersi yönde hareket eder. O yüzden yanlış. Cevabımız Bursa. Şekildeki direncin uçlarına bir pil bağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Pili görüyoruz. Artı kutbu burada, eksi kutbu burada. O zaman artı kutbundan eksi kutbuna doğru ne dolaşacak? Akım. Tam tersi yönde ne dolaşacak? Bu yönde de elektron dolaşacak. Soruya bakalım. Pil devredeki yüklere hareket enerjisi sağlar. Doğru. Yükler bu sayede harekete geçer. Bir yönünde elektrik akımı oluşur. Hayır, iki yönünde elektrik akımı oluşur. Bu yanlış. Elektronlar iki yönünde hareket eder. Hayır, elektronlar da bir yönünde hareket ediyor. O zaman cevabımız Adana, yalnız 1.
Devrede yukarıdaki cümlelerin fizik açısından doğru olabilmesi için boş bırakılan yerler sırasıyla nasıl doldurulmalıdır? Devrede elektrik enerjisinin iletimine karşı koyan devre elemanına direnç diyoruz. Elektrik devresine bağlı bir ampul üzerinden akım geçebilmesi için lambanın uçları arasında potansiyel fark olmalı, yani gerilim olmalı arkadaşlar. Şıklarda potansiyel fark ya da gerilim kullanmış. Malzemelerde serbest elektronlar olmadığından elektrik akımının iletilmesine izin vermezler. Elektrik akımının iletilmesine izin vermeyen yalıtkan malzemedir. Yalıtkanlar buna izin vermezler. O zaman baktığımızda cevabımız Bursa gelecek. Aşağıda verilen örneklerinden hangileri yalıtkan sınıfına girer demiş. Tuzlu su. Şimdi arkadaşlar yalıtkan saf su ya da şekerli su. Bunu görürseniz su için bunlar yalıtkandır. Ama tuzlu su yalıtkan değildir, iletkendir. Bakır tel yine iletkendir. Plastik eldiven evet bu yalıtkan sınıfına girer, elektriği iletmez. O zaman cevabımız yalnız 3 Bursa. Buna göre oluşan elektrik akımı kaç amperdir demiş. İyon içeren sıvı dolu şekildeki cam tüpten 0,4 saniyede katoda doğru Q1 eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulomb. Anoda doğru Q2 eşittir eksi 12 10 üzeri eksi 6 kulomb yük geçiyor. Buna göre oluşan elektrik akımı kaç amperdir? Şimdi kit diye bir formülümüz var. Bu yük, bu akım, bu da zaman. Buradan akımı çekersek eğer şu formülden, akım dediğimiz şey Q bölü T'dir. O zaman şimdi burada eksiler sağa doğru, artılar sola doğru gidiyor ya. Böyle karşılıklı hareket ettiklerinde geçen yükler artı olsun ya da eksi olsun hiç fark etmez. Direkt yük miktarlarını topluyoruz. 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 artı 12 çarpı 10 üzeri eksi 6. Peki zamanımız ne? 0,4 saniye. 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 şeklinde yazayım bunu da. Yukarısı ne olur? 4 ile 12'yi toplarsak 16 çarpı 10 üzeri eksi 6. Aşağısı da 4 çarpı 10 üzeri eksi 1. Buradan baktığımızda ne olur? 4 ile 16 cortlar. Burası 4 kalır. Sadeleşmiş olur. Eksi 1 de yukarıya doğru gönderdiğimizde artı 1 olarak geçer. Artı 1 olarak geçtiğinde de 10 üzeri eksi 5 olacak. O zaman 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 cevabımız Denizli arkadaşlar. Aynı maddeden yapılmış X ve Y tellerinin uzunlukları ve kesit alanları şekilde verilmiştir. Buna göre iletkenlerin dirençleri oranı Rx bölü R'ye. Bir kere böyle bir şekil gördüğünüzde şunu kullanacaksınız. R eşittir Rho L bölü A diye bir formül var. Bu formül size direnci buldurmayı sağlayacak. Bu yapılan maddeye bağlı bir katsayı. Bu maddenin uzunluğu, direncin uzunluğu. Bu da kesit alanını verecek. Mesela Rx'i bulmak istersek, Rx'e bakalım, aynı maddeden yapılıyor ya, aynı Rho'ya sahip bunlar. Rho uzunluğu 2L bölü S. Peki RY'yi yazmamız gerekirse Rho L bölü 3S. Bunları oranlarsak eğer Rho'lar gider, L bölü S'ler gider. O zaman aşağıdaki 3 de yukarıya gider. 2 çarpı 3'ten 6. Sıvılarda elektrik iletimi iyonlarla sağlanır. Doğru. Plazmalar serbest yük içerdiğinden elektrik akımını iletir. Bu da doğru. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle düşünün. Sıvılarda elektrik iletimi iyonlar sayesinde yapılabiliyor. Çünkü onlar iletimi sağlayabilir. İyonlaştığında bir sıvı iletimi sağlar. Plazmalar serbest bir yük içerdiğinde yine elektrik akımını ilettiğini söyleyebiliriz. O zaman cevabımız 2 ve 3. Cevabımız olur. Gelelim diğer sorumuza. Şekildeki devre parçasında KL uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur demiş. Şimdi eşdeğer direnci bulabilmek için paralel mi seri mi bunu anlayamıyoruz ya. Bunu anlayabilmek için mutlaka harflendirmemiz lazım. Yani anlayamıyorsak işlem yapamayız. Bunu harflendirerek gidelim. Gidebildiği yere kadar K. Buradan buraya L, L ve L diyelim. Şuraya da M harfini verelim. Şimdi arkadaşlar burayı devamında bu akım bunun üzerinden de geçecek ya. Fazla harflendirmeye gerek yok. 5 ile 5 M ile L arasında olmuş olsun. Yani K'dan başladım. L'de bittim. Arada M'yi gördüm. Şimdi yazalım. K ile M arasında 5 var. M ile L arasında bir 5 5 var. Bir de M ile L arasında 10 var. Bir de K ile L arasında 10 var.
Buradan bakarsak eğer 5 ile 5 yan yana olduğu için bunun üzerinden geçen akım bunun da üzerinden geçeceği için bunlar seri. 10 yaptı mı? Yaptı. Yani aslında artık şöyle bir görüntüleri var. Bunları daha net anlayabilmek için bu sorudan eğer halledemiyorsanız mutlaka daha önce yayınladığım videolardan izleyin. Orada daha ayrıntılı bunları anlattım. Gelelim buna. Bunlara dikkat ederseniz 10 ile 10 paralel mi? Paralel olduğunu nasıl anlıyordum? İkisinin de aynı ucu var. Aynı uca denk geliyorlar. O zaman bunlar paralel. Paralel aynı sayılar birbirleriyle bağlandıysa ve kaç kere bağlandıysa o sayıya bölüyorduk. 2 kere bağlanmışlar. O zaman 10 bölü 2'den burası 5. Yani artık devrem böyle mi oldu? Burası 5, burası 5, burası da 10. Bu da serilikten ne gelir? Burası seri olduğu için 10 gelir. Yani son halinde şuraya çizelim. Ayrıntılı çiziyorum ki zihninizde tamamlansın. O zaman ikisi de 10 ve 10 ve paraleller, altlı üstlüler. O zaman burası paralellikten yine 5 ohm gelecek diyebiliriz. O zaman cevabımız Adana. Şekildeki devre parçasında KL uçları arasındaki eşdeğer direnç. Bunu da çok ayrıntılı yapmaya gerek yok. Bak dikkat edin. Bunun ucu bunun ucuna ve bu da bunun ucu buna değiyor mu? Sol uçları, sol kolları birbirine değiyor. Peki sağ kolları? Sağ kolları da birbirlerine değiyor. Demek ki bunlar paralel. Yani aslında devre şöyle. 3 ile başlıyor. Burada 9, burada da 9, burada da 9. Böyle geliyorlar. Peki sonrasında yine 3. Aynı sayıdan kaç kere paralel bağlanmışsa direkt o sayıya bölüyorduk hatırlarsanız. O zaman burada ne gelecek? Dikkat edin. 9'dan 3 kere bağlanmış. 9 bölü 3'ten 3 gelecek. Yani 3, 3 ve 3. Bunların eşdeğer direncini bulma sebebimiz ne? Bunlar eğer tek bir direnç kullanılsaydı aynı işi o tek direnç yapar mıydı? Arama sebebimiz bu. Bunlar da seri olduğundan topluyorum. 9 ohm benim cevabım olmuş oluyor. Yani Ceyhan. Geldim diğer soruya. Bu sorularda seri gibi görünür ama mutlaka bunlarda harflendirme yapın. Çünkü size seri olmadığını da gösterebilir. Rengini değiştirelim daha net anlaşılsın. Burası K, Burası K. Dolandım K. Neden? Buradan dolandım. Buraya kadar harflendirdim. Buraya L dersem şurası da L olur. Peki burası da K olmuş muydu? Olmuştu. Buraya da M harfini verelim. M dolandı. Buraya da M ve burası da M oldu. O zaman K ile başladım. L ile bittim. Arada M gördüm. KM arasında 6 var. ML arasında 4 var. KM arasında hem 6 bir daha 6 var. Yani şunlar birbirine paralelmiş. Gördüğünüz gibi yan yana durması seri olduğu anlamına gelmez. Paralel de olabilir. KL arasında da 3 varmış. O zaman buradan bakarsak 6'lar paralellikten 3 kere bağlandığı için 6 bölü 3'ten 2 gelir. Yani burası 2 ve 4. Şurası da 3. Burası serilikten 6 gelecek. Burası 3. Bunlar da paralel olduğu için direkt 6, 3, 2'yi verir. Nasıl yaptığımızı şurada anlatayım. 1 bölü R eş 1 bölü 6 artı 1 bölü 3 deriz. Bunu hepsinde yapıyoruz aslında. Sadece hızlı bir şekilde çözdüğümüz için göstermiyorum. 1 bölü 6 artı 2 bölü 3. Tabii 6 2 ile genişlettim. 2 bölü 6 oldu. O da 3 bölü 6 yapar. Yani 1 bölü 2. 1 bölü R eş 1 bölü 2 ise ters çevirdiğimde her iki tarafı da R eş 2 ohm gelir. Yani 11 Bursa. Şekildeki devre parçasında AB uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur demiş. Şimdi arkadaşlar bak ben buradan çıkıyorum. Sonra devamında ikilere geliyorum. Dikkat edin ikilerin kolları birbirlerine bağlı. Yani bunlar paraleller. Paralel olduğunda aynı sayı kaç defa bağlanmışsa o sayıya bölüyorduk. O zaman 2'yi 2'ye böldüğümde 1 gelecek. Demek ki burası 1. Yani devre 3 ile başladı. Devamında 1 ile devam etti. Sonra akım devam etti. Neye? 3'e geldi. 3 ile devam etti. O zaman bunlar seri olmuş oldular. Seri olduğunda 3, 1 ve 3'ü toplarsak sonucumuz R eşimiz ne olur? 7 ohm olur. O zaman cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadar. Konularda eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız mutlaka konu anlatım videosunu izleyin. Soru çözüm videolarını izleyin. Kanalı abone olmayı ve yükleyeceğim videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.